Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tabii ki de TikTok'ta en hızlı şekilde takipçi kazanabileceğiniz yöntemlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bugün bu videomuzda kendi hesabımızı kullanacağız. Bu hesap benim kendi hesabım arkadaşlar. Ben de genel olarak kullandığım takipçi kazanma yöntemini sizlere göstereceğim. Sizler de arkadaşlar en kolay şekilde benim yöntemimle beraber takipçi kazanabileceksiniz. Bugün sizlerle beraber S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar en hızlı şekilde takipçilerimizi artırabiliyoruz. Hatta bu işlemde özellikle ücretsiz bir şekilde de yapabileceğiniz bölümler bulunmakta. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Bakmak isteyenler bakabilir. Geldik, ücretsiz üye ol butonuna tıkladık. Buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla kendi TikTok hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani tamamıyla şifresiz ve güvenilir bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Zaten TikTok hesabımızdaki takipçi sayılarımız iki bin dört yüz seksen tane, son takipçi sayımız bu şekilde arkadaşlar. Gelin hızlı bir şekilde arttıralım. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram şeklinde birçok sosyal medya platformlarında hizmetler bulunmakta. Ben geliyorum buradan TikTok takipçi kısmını kullanacağım. Fakat izlenme, takipçi, beğeni, canlı yayın, P K savaş puanı gibi birçok kategoride var. Tıkladım takipçi bölümüne. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçeceğim arkadaşlar. Örneğin mesela TikTok takipçi servislerinden düşükten iyiye göre e, bayağı sağlam servisler var. Gerçek takipçi servisleri de var bu arada. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Ben mesela şöyle bir tanesine tıklıyorum arkadaşlar. Bundan göndereceğim. Geliyorum. Bağlantımı kopyalayacağım. Tıkladım, kopyaladım buradan bağlantımı. Link bölümüne yapıştırdım ve atmak istediğim takipçi adedini göreceğim. Örneğin bin tane takipçi, hatta iki bin tane takipçi, iki bin iki yüz tane takipçi de olur. Yazdık buraya. Sipariş al butonuna tıklıyorum ve siparişimi şu anda veriyorum. Artık benim TikTok hesabım totalde dört bin altı yüz tane takipçiye sahip olacak. Bunları da zaten elimizden geldiğince kontrol etmeye çalışacağız. Siz de bu kadar ucuz miktarlarda takipçi siparişi verebilirsiniz. Bu işlemin şöyle ücretsiz bir yöntemi de bulunmakta arkadaşlar. Tabi öncelikle bakiye ekle kısmına geldiğimizde buradan siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere verdiği davet linki var arkadaşlar. Davet linkimizi kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz halinde onlar bizim davet linkimize siteye giriş yapıp bakiye eklerlerse ekledikleri bakiyenin bir miktarı bize geliyor ve para kazanıyoruz. Kazandığımız parayı çektikten sonra kendi hesaplarımızı geliştirmek için kullanabiliriz arkadaşlar ve hesaplarımızı en hızlı şekilde yükseltebiliyoruz derken sağ üstten takipçilerimizin geldiğini görebiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar totalde, hatta şöyle tekrar bir F beş atalım. E, bin yüz on iki tane gelmişti. Bakın şu anda yirmi altı tane gelmiş. Takipçimiz şu anda dört bin dört yüz tane takipçi ulaştığını sizler görebiliyorsunuz arkadaşlar. En hızlı şekilde geldi.
Ücretsiz yöntem de o şekildeydi. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliriz. Bunlar da sitede mevcut arkadaşlar. Hemen son kez F beşimizi attık. dört bin dört yüz doksan altı yedi takipçimiz. Evet bakın dört bin altı yüz altmış beş tane takipçi ulaştık. Hatta sağ üstten de yüz otuz üç tane yeni takipçinin geldiğini görebiliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.